Size bir şey söyleyeceğim. Üzmek de istemiyorum sizi ama yeğenleriniz buraya ablanız Havva Hanım için başvurdular.
Evet.
Her iki yeğeniniz de kendilerine yeni hayat kurma yolundalar. Tek ve en büyük endişeleri, ki bu çok acı, o evden çıktıkları an babalarının annelerini ya kapının önüne koyacağını ya da başka bir takım kadınları eve getireceğini düşünüyorlar. Ve bunlar anladığım kadarıyla sadece endişe, kaygı değil, büyük ihtimalle gerçekleşecek olasılıklar. Yani
Eniştem herhalde ablamızı sahipsiz zannetti. Yani öyle bir şey olmasına izin verir miyiz ya? Yani ablamız hayattaysa biz ona her türlü kol kanat geririz.
İnanmıyorum. Yani şu anda, yani gerçekten şu anda inanamıyorum gerçekten.
Yani buna asla izin vermeyiz.
Şu anda anladım.
anlayacağınız ablanız iyi bir hayat yaşamıyor. Evlatlarıyla evet mutlu, iyi bir anne, evlatları da onu çok seviyorlar. Fakat
Yani ablamız neredeyse biz hemencik bir icabına bakalım. Yani bir şekilde ona yardımcı olmaya çalışalım. Yani eniştemizle konuşalım. Ne yapmamız gerekiyorsa yapalım Ahu Hanım.
Yani biz hazırız, onu kucaklamaya hazırız.
ablanız 16 yaşından beri önce babası tarafından o kadar çok sindirilmiş, sonra zorla evlendirilmiş, eşi tarafından çok baskılanmış, sindirilmiş ki inanın ben bile şu an ablanızla ilgili neden endişe ediyorum biliyor musunuz? Yani Havva Hanım gel, oradan kurtulacaksın, o evden çık, başka bir güvenli alan var dediğim noktada hayır ben kocamı bırakmam demesinden dahi endişe ettim çocukların anlattığı şeyden. Fakat sizinle her şeyin çok başka olacağını söylüyor yeğenleriniz. Ablanızın sizden güç alacağını söylüyor. Ben de ona inanıyorum. Size de bu yüzden ulaşmak
Ablamızın gerekirse ayaklarına kapanırız. Gene de onu kimseye muhtaç etmeyiz.
Ona kucak açtık, bekliyoruz yani.
Yani
Eğer bu yani yaşıyorsa şöyle hani güzel, bilmiyorum, güzel bir hayat istiyorsa bize gelmesini istiyorum. Biz kucak açıyoruz yani ona.
bizimle yaşamasını biz canı gönülden isteriz. Yani o bizim her şeyimiz ya. Yani çocukluğumuzda bize annelik yapan canımız. Yani
Şu anda hazırım ona, yani kucak açmaya hazırım ona gerçekten.
Öyleyse size hiç şu soruyu sormuyorum.
Yeğenlerinizle görüşmek ister misiniz? Sizi yüz
Tabii ki
Tabii ki.
yüze <laughs>
isteriz.
<laughs> Tabii
getireyim mi
Onlar bizim canlarımız,
ki.
demiyorum.
kuzularımız.
Tabii ki. Evet.
Fakat şöyle yapalım mı? Onlar sizin için bir video hazırladılar. Size bir mesajları var. Bir araya geleceksiniz. Onu anladım ben. Çok da mutluyum.
<laughs> Evet.
<laughs> Siz önce o videoyu bir izleseniz.
Tamam.
Tabii ki.
Ben de yeğenlerinizin yanına gitsem.
Ablamızı da görecek miyiz bu arada?
Evet.
Ablanızı göreceksinizdir en yakın zamanda diye düşünüyorum.
İnşallah, <laughs> inşallah.
Tamam.
Çok sevinirim gerçekten.
Ama şu soruyu tekrar sormak istiyorum. Çünkü duyduğum şey beni çok mutlu etti. Eminim seyircimizi de çok mutlu etmiştir. Ablanız Havva Hanım'a
Evet.
hayatınızda ve evinizde yeriniz var mı?
Her zaman kucağımızı açtık bekliyoruz.
Her zaman.
O bizim dünyamız, hayatımız yani.
Her zaman.
Her zaman bekliyoruz.
Elimizden ne geliyorsa her şeyi yaparız.
<laughs> Gerçekten. Ya ona kucak açmaya hazırım. Yeter ki gelsin. Bir sarılayım, bir kokusunu alayım. Anne kokusunu özledim ben çünkü. Ya <laughs> o anneydi bizim için. <laughs>
Şimdi ben sizi videoyu izlemek üzere aracımıza davet edeyim.
Tamam.
Arkadaşlarımız yardımcı olacaklar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de yeğenlerinizin yanına gideyim.
Çok sağ olun. Tamam.
Siz hemen gidin o videoyu izleyin.
Tamam.
Uçarak bizim yanımıza gelin.
Tamam ağa.
Tamam Ahu Hanım.
Tamam mı?
Tamam Ahu Hanım.
Çok teşekkürler ağa.
Buyurun. Ben size teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler ağa.
Çok sağ olun.
Anne bildikleri ablalarının evlatlarıyla, hiç görmedikleri yeğenleriyle yıllar sonra bir araya gelecekler. Dağılmış, parçalanmış bir aile yeniden toparlanıp bir araya geliyor. Oturun.
Nedir durum?
Heyecanlı mısınız?
Vallahi acayip heyecanlıyız yani. Çok heyecanlı.
Elim ayağım titriyor şu anda. Bayağı heyecanlıyım.
Çok güzel bir sohbet ettik. Şöyle söyleyeyim. Gördüğüm kadarıyla çok tatlı bir teyzeniz ve dayınız var. Annenize kucak açmaya hazırlar. Zaten onu çok özlemişler. Yıllarca aramışlar ama nerede arayacaklarını bile bilememişler.
Annenizi çok seviyorlar. 2 tane kuzeniniz var. Teyzenizin 2 tane çocuğu var.
Aa, teyzem var.
İki de kuzen.
Evet. Dayınız yıllarca Almanya'da çalışmış. Sonra dönmüş. Şu an teyzenizle birlikte aynı evde. Teyzenizin eşi, çocukları hep beraber yaşıyorlar. Anneniz de yanlarına istiyorlar. Çok tatlı insanlar. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Siz kendinize yeni başlangıçlar yapmayacak olsanız dahi yine annenizle babanızla olan o evde kalacak olsanız bile arkadaşlar, annenizin zaten babanızla olan o ilişkisini kesinlikle sonlandırması gerekiyor.
Biz de aynı fikirdeydik zaten.
Bir kadın bu kadar aşağılanamaz çünkü, bu kadar yok sayılamaz, bu kadar ezilemez.
Evet.
Teyze dayı selamlar. Bilmiyorum bu mesajımızı izleyebilecek misiniz? Sizi bulabilecek miyiz? Ama annemin size çok ihtiyacı var. Biz annemle babamın artık bir arada yaşamasını istemiyoruz. Babam eve her an başka bir kadın getirebilir, başka bir kadınla evlenebilir, annemi de kapının önüne koyabilir. Daha kötüsü annemi kendine hizmetçi bile edebilirler. Ama anneme sorsanız her şey yolunda gidiyor. Biz kardeşimle bunun böyle olmasını istemiyoruz. Eğer sesimizi duyarsanız, mesajımızı izlerseniz lütfen bize ulaşın.
Bugün bir teyze ve dayı kazandınız.
Çok teşekkür ederiz. Her şey sizin sayenizde.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun gerçekten.
Hayır, sizler sağ olun.
Geldiler galiba.
Canlarım.
Teyze.
Şimdi bir gelin, bir gelin, bir safları bir sıkılaştırın şimdi.
Ya.
Şimdi ne diyeceğim ben size?
Sevgi.
Bir kere bu bizim çok sevdiğimiz bir tablo. Çok mutluyuz. Önce onu söyleyeyim.
Çok teşekkürler abi. Çok sağ olun.
Ama benim size bir sürprizim daha var.
Nedir?
Hani şimdi hepinizle konuşurken hep bir şeyin altını çizmeye çalıştım ya. Ya biz Havva Hanım'a tamam yer bulalım, sığınacağı, bundan sonra hayatını geçireceği, alalım, siz yanına alın.
Evet.
Ama ya Kocamı bırakmazsa,
Evet.
Aa.
ya o duygudan çıkmazsa, benim en büyük korkum buydu ya.
Evet.
Şimdi ben size sürprizimi söylüyorum.
Tamam.
Şimdi biz bu zaman dilimin içinde Havva Hanım'la görüştük.
<laughs>
Bizim sevgili psikologumuz kendisiyle bağlantı kurdu. Havva Hanım onunla konuştu. Havva Hanım sizinle yaşamak istiyor.
Oo, çok güzel.
Çok güzel ya.
Çok şükür.
Çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür
Sizlerin zarar görmeyeceği şekilde babanızdan ayrılmak istediğini söyledi.
aşkım ya. Çok teşekkürler.
Artık bir aradasınız. Artık sizi size emanet ediyorum. Şimdi buradan sizi aracımıza bindireceğiz. Tamam mı? O araçla birlikte Havva Hanım'ın yanına gideceksiniz.
Teşekkürler Ahu Hanım.
Sizi bekliyor.
Çok
Çok
Teşekkürler Ahu Hanım.
teşekkürler.
teşekkür ederiz.
Mutlu. Çok
Gerçekten
Çok sağ
teşekkürler
çok teşekkür
olun.
abi.
ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
İyi ki geldiniz. İyi ki. Birliğiniz, beraberliğiniz hiç bozulmasın. Allah sizi hiç ayırmasın.
Teşekkürler Ahu Hanım. Beni yeğenlerime kavuşturdun. Ablama kavuşturdun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz Ahu Hanım. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler abi.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten.
Çok teşekkürler.
Yani bu mutluluğun tarifi şu an için yok gerçekten.
Gerçekten bir eksiklik yaşadığımızı şimdi kazandıklarımızı da fark ettik. Gerçekten eksik yaşıyormuşuz.
Ne mutlu bize.
Çok mutluyuz. Sağ olun.
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Maşallah.
İyi ki böyle bir program var.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Cansınız vallahi.
<laughs> Siz de öyle.
Gerçekten cansınız.
Sizi aracımıza uğurluyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Bizi sevin ama umarım hayat boyu hiç ihtiyaç duymayın, olur mu bir daha?
Teşekkür ederim. Bu bize
Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz.
büyük bir şans. Teşekkürler. Hoşça kalın Ahu Hanım.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hayattaki tüm zorlukları yenmenin en büyük formülü bir olmak, bir arada olmak. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Sakın unutmayın. Hayatta her zaman bir şansınız daha var. Bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.